Selam, yeni bir kolektif açılıma daha karşınızdayım ve bugün sizlerle bir azize açılımı yapacağız arkadaşlar. Ve aklınızdaki kişilerin size yansıttığı ve yansıtmadığı yönlerini, neyi neden yapıyor bunu bir görmeye çalışacağız. Öncelikle burada size yansıyan tarafa baktığımda siz aklınızdaki kişileri biraz böyle e, daha keyif odaklı, ilişki sorumluluğunu alabilecek potansiyelde olmayan, e, biraz daha bir şeylerin farkına varamayan, e, beklentileri karşılanmadığında hemen küsüp giden, ilgisini, odağını değiştiren biri olarak görüyorsunuz. E, burada size daha çok hani bu e, en ufak bir belki de anlaşmazlıkla, en ufak bir çatışmada direkt arkasına dönüp giden, yeni ilişkilere, farklı e, iletişimlere kendisini açan biri olarak görüyor, değerlendiriyor olabilirsiniz. Peki bununla ilgili aklınızdaki kişi de der ki aslında onu size yansıtmadı, görünmeyen tarafında. E, der ki evet, bunu böyle yansıtıyorum, doğrudur. Çünkü benim için öncelikli olan benim. Geçmişte çok fazla burada ölüm kartıyla özellikle kadersel değişim ve dönüşümlerden geçmiş gibi görünüyor. İlişkiler noktasında özellikle hayatında belli alanlarda sınanmış olabilir. Ciddi anlamda bu noktalarda e, krizler, e, aldatmalar veya ihanetler yaşamış olabilir. Artık şu anki süreçte biraz daha kendinde e, bir aydınlanma yaşadı. İç dünyasını aydınlattı ve bu artık şu noktada özellikle e, önemli olanın bir tek kendisinin olduğunun bilincine vardığı bir süreçte gibi görünüyor. Bu sebeple der ki evet, işime gelmeyen yerde çekip gidiyorum. Aklıma yatmayan yerde çekip gidiyorum. Duygularımdan ziyade burada Kılıç Kraliçesi ile özellikle biraz daha mantığımla hareket ediyorum. Çünkü ben zaten geçmişte yaşayacağım her şeyin e, en acı bir şekilde yaşadım, tecrübe ettim. Artık neyin ne olduğunu biliyorum ve bu saatten sonra da bana huzur vermeyen, bana iyi gelmeyen, bana fayda getirmeyen, e, bana duygusal anlamda, içsel anlamda bir şey katmayan her şeye karşı ben arkamı dönüp gidebiliyorum dediği bir süreçte. Biraz size bu şekilde hani değişken ve belki de bencil tarafını yansıtmasının sebebi tamamen onun geçmişte yaşadığı bir takım zorluklardan, sıkıntılardan ve kadersel dönüşümlerden kaynaklı gibi görünüyor. Biraz daha kendini, kendi merkezine odaklı, kendine odaklı birisi gibi görünüyor. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun diyorum. Sevgiyle kalın.